Now greetings to the world. Vice of the one big Gongzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh wee. Ow. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. If I not pose, but if I suppose, them see we are close, them wouldn't suppose. They killing the flows, we sicker than if it in the foes, me weather the most. Never yet falter, never yet flop, never yet halt, and never yet stop. Keep up with God and never yet drop. All them a talk and all them a chat. Skrillex and Gong, the legend lives on. We give them it hard, we give them it strong, we give them it rough, we give them it long, we give them it right and never yet wrong. Sweeter the victory, the hotter the buckle, the bigger the club, the fatter the buckle, the base of the rockle, I might have a knuckle.
Road with this, mash up the place.
94 Lycan. İtem yok 300 TL. 2P alt toplardan korunma, 3 yavaşlatma, artı 7 yeşil orman miğferi, 10 şeytan, 10 büyü, 3 sihir, 5 kanama, 10 yarama, 1 artı 2. 6 sistem, 1 2, 10 kılıç, 10 ok, absürt, bulunmakta kapıda cesaret 7.
We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
Bu itemlerle 300 TL kasıyor adam.
How we ablaze the fire, make it fun them.
Biz o zaman ucuna veriyoruz lan. Sarı.
We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run.
2.
And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
Siktir.
Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.
Al. Has.
Run we
Üçlü de alalım bakalım. %10 saldırı değeri, 6 saldırı puanı, 6 gitti yani. Sandığı açayım mı? Mavi sandık. Evet, şimdi düşürdüğümüz zehirlerle barones kesmek için anahtar yapmayı deneyeceğiz. Anahtar yapmak için de gerekli olan malzemeler: bir adet örümcek yumurta kesesi, örümcek ağı, örümcek gözü, örümcek bacakları ve örümcek zehir kesesi almanız gerek. Bir de kraliçe örümcekten örümcek zehri düşecek. Şimdi deneyelim bakalım. İnşallah geçer. İlki yandı. İkinci de yandı. Hop, üçüncü malzeme ekmiş. Malzeme eksik, hemen tamamlayıp geleyim. Örümcek bacaklarını da aldık. Bakalım son anahtarı deneyelim. Evet, son anahtarda baronesi girmek için anahtarı yapmayı başardık. Birazdan keseceğiz. Şimdi baronese giriyoruz. Bakalım arkadaşlarla gireceğiz. Konuşmadayız şu an. İlk örümcek baronunu keseceğiz. Şimdi simyayı açalım şuradan. Bakalım. Sen kutsa, Serkan da kutsa, ben getireyim bu tarafa. Serkan gel sen de. Az insin, öyle veririz şimdi zehri. Ben kesilmesini sonuna doğru açarım tekrar. Şimdi şimşek atmak için ruh taşı okuyalım. Bakalım geçerse Y5 olacak. Ve geçti. Çok güzel Y5. <laughs> Dereceye bakalım. Neyse 2500 ben dereceye bırakayım.
Şimdi 10M'den 4 adet artı 7 cennet kolye alacağız. Artı 9'a kadar deneyeceğiz bakalım geçerse. Şöyle 2, 3 ve 4, ben malzemeleri ayarlayıp geleyim. Şimdi cennet kolyeleri basıyoruz. Bakalım birinci yandı. İkinci de yanacak gibi.
8'e mi?
İkinci aynen 8'de ikinci de yandı. Üçüncü geçti. 8. Hadi sen de geç.
Oy.
O da yandı. Bir tane 9 kaldı. 8 kaldı pardon. Hadi bakalım cennet kolye şimdi 9'a deneyelim. Dur envanteri kapatayım da heyecanlı olsun. Bastım şu an, geçti mi bilmiyorum da. Ve artı 9 işte bu.
Oo, hayırlı olsun.
Yemin et. Cennet kolye mi?
Valla ellem yani 10 RM'den aldık.
Bak bak aynısını Ferhat'a dedim biliyor musun?
40M. Ya bir dakika, bir dakika, bir şunu bitireyim de.
Ferhat dedim alalım.
Şurayı bitireyim de. 10 RM'den 4 tane aldık, 40M. Yaklaşık 5M kadar da inciye falan gitti. 45M. İşte 130'dan sattığımız 85M karı var. Çok güzel yani.
Bilmiyorum Ferhat sanki.
Şimdi bastığımız cennet kolyeyi 124M'den satacağız.
Evet şey yani.
Şöyle pazara koyalım. 124 hayırlı olsun.
Ben de direkt eklendi bir tane de. Dört daha var.
Ne oldu?
Biyolog da geçti, çok
İki ork geldi.
Oo.
güzel. Da videoyu izlediğiniz için teşekkürler. 90 level Majoris isimli karakteri devir ettim. Artık bana ait değil. Yeni bir karaktere geçeceğim. Şaman'da da skill'leri biraz daha toparladıktan sonra 90'a kasıp o şekilde itemlerini tamamlamayı düşünüyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.